Dude, this motherfucker. Abi Türkçe mi söyle? <laughs> Tabii Türkçe söyleyeyim dur. Abi demin yanlışlıkla e, tok... Aa! Ay korktum be. Demin tokat attım yanlışlıkla. Bak valla öldürürüm seni. Biraz vurmak zorunda kaldım. Demin götündeki e, şeyi şuradaki halıya soktu. Kendisi arkadaş nereye kayboldu bilmiyorum. Geliyor. Bana niye geliyorsun? Götünü heh şurada. Şurada bıraktı. Hareket ediyordu demin. Hala hareket ediyor mu bilmiyorum. Burada arkadaş işte götü yok oldu. İyi ki bana batırmadı tabii ki. Çok acıdırdı. Salak. Yanlışlıkla tokat attım yani. Öyle bir tokat gibi bir şey oldu. Ben de anlamadım. Larva mı lan bu? Çok küçük, anlayamıyorum. Şey gözüküyor mu? Artık bana vuramaz ama tabii üstüme uçabilir. Siktir gitmesini istedim. Ezebilirim seni. Beni sinirlendirme o yüzden. Bak vallahi ezerim. Bak vallahi ezerim. Ezmedim daha ama. Abi hala hareket etmiyor diyorsa harbi larvası mı? Bir dakika ya. Ne diyorsunuz? Görüyor musunuz? Yok bence larvası değil abi. Larvası derken yani şey anlamda hani götünden çıkan şey aslında larvaymış falan filan öyle bir teori. Salak gibi bir teori yaptım ama. Komplo teorilerine benzedi. Üf, netlese çok iyi. Hala hareket ediyor bu arada. Ve yapıştı. Heh. Bana saplayabilirdi vallahi. Hala yaşıyor bu arada. Gördüğünüz gibi yaşamaktadır. Ben üstüne ayağımı koydum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım dışarı atmaya çalışacağım ama bana uçmasın. Dua ediyorum, umarım uçmaz bana. Dramatikleştirme oğlum. Hiçbir şey yapmadım daha. Yaşıyorsun.
Vallahi götündekini patlatırım ha. Vallahi bak. İlla bak illa. Oğlum ayağını niye soktun halıya? Geri zekalı. Yapışma lan halıya. Dışarı gideceksin sen de. Hadi siktir git amına koyayım. Tamam. Çıkardık. Biraz şiddet uyguladım. Dur yardım edelim lan. Ayakları. Ne yapıyorsun? Ayakları kafasına çıktı. Heh. Oğlum bak sen böceksin. Oğlum bağırsağı çıktı lan hayvanın. Abi biz bağırsakla yaşamak zorundasın artık. Düşer mi lan? Abi atlarsan düşersin. Sana bal vereyim mi? Şu an bence can istediği şey bal değil. Kimi sen savaşıyorsun ayaklarının arkada, ben anlamadım. O kadar da basmadım üstüne, abartma oğlum ya. Basmadım ki zaten, sadece ayağımı koydum üstüne hafiften. Ayaklar ezilmiş lan bunun. Bence götü yüzünden öyle oldu. Koparayım mı? Ya da bırakayım ya da bak içine koyalım. Aynen, aynen içine sıkıştırıyorum. Kaçma kaçma kaçma. Ay, dur kanatlarını düzelteyim, dur dur. Kanatlarını düzelteceğim. Kanatlarını düzelteceğim. Aa, ananı sikeyim. Ana düştü la. Nereye düştü la? Oğlum. O mu lan o? Ha yok. Oğlum ya. Ay götüme sıçayım. Oğlum üstündeki şey üstüne çıkınca elime gelecek sandım, anlık anlık düşünmeden attım amına koyayım, düştü. Neyse bir şey olmadı zaten. Düşerdi kendisi zaten. Neyse yapacak bir şey yok. Götü hala burada bu arada. Nerede bilmiyorum, şurada. Yaşıyor mu götü peki? Hala hareket ediyor götü bu arada, gözükmüyor ama.
Uyumadım. Bu kadar. Ben şey geldi sanmıştım. Madem meğerse şeymiş. Oo, ben yatıyorum.